Demek benim ısırıklarımdan kurtulursun ha Terminatör. Bu sefer sana sana yaşama fırsatı vermeyeceğim. Terminatör! Lan! Sen nasıl yaşıyorsun lan? Lan! Sen! Lan! Senin burada ne işin var lan? Neydi lan senin adın İblis? Senin burada ne işin var? Oy ya! Ne işin var lan senin burada? Ne işim olacak? Terminatör. Başladığım işi bitirmeye geldim. Başladığım işi bitirmeye geldim Terminatör. İşim bitti senin. İşte o kadar çabuk değil İblis. O kadar çabuk değil. Terminatör amca, seni kurtarmaya geldim. Ne? Kurbanım olacak bir hayvan daha mı? Demek sen de dayak yemeye geldin ha? Sen de. Ben dayak yemeye değil, amcamı kurtarmaya geldim. Bırak lan amcamı, bırak. Oo, cesur ufaklık Terminatör. Senin bu yeğenin de ne kadar cesurmuş he. Takdir ettim. Ufaklık. Bak seni öldürmek istemem. Cesaretini sevdim. Buradan git, sen de hayatta kal. Venom? Sen misin bu? Venom, senin burada ne işin var? O niye ya? Senin burada ne işin var lan? Ne işim olacak Terminatör amca? Seni ziyaret etmeye gelmiştim. Ve bu gerizekalı köpeğin seninle konuştuğunu duydum. Ve Tyson, Tyson amcam bana bir sürü bilgi var, verdi bu köpek hakkında. Tyson amcamın yanına gittim. Tyson amcam bu köpek hakkında bana bir sürü bilgi verdi. Ufaklık. Bak bunu yapmak istemezsin. Amcanı çok pis döverim. Bak saldırma. Lan ben bunları niye bekliyorum? Ra! Seni birden saldırayım işte. Ra! Terminatör amcasından başlayalım.
Terminatör amcam be. Aa! Terminatör amca! Lan sen Terminatör amcaya nasıl ısırık atarsın lan? Nasıl? Lan Venom hayvanı parçalıyor. Ufaklık ben iyiyim de sen bu hayvanı nasıl parçalıyorsun? Nasıl? Nasıl? Nasıl olacak Terminatör amca? Sensei'nin sayesinde. Onunla o ölmeden önce bir şeyler konuşmuştuk. O bana karşılaşabileceğim bir hayvan var demişti. Adı İblis. Ve o hay hayvan hayvanla karşılaşırsan o hayvan patileriyle hasar veriyor. Patilerine değmezsen onu dövebilirsin demişti. Ve ben de ondan öğrenmiştim. Ölmeden önce her şeyi o bana anlattı. O ölümsüz. Ne ölümsüz lan? Ben onu bizzat yuvarladım. Aşağı gitti o. Sensei'ni bile devirdim lan. Mike amcadan öğrendim, ejder ısırığını atacağım. Ve işi bitti. İyi misin Terminatör amca? Tek attı. Oha! Senden ejder sesi çıktı lan. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın? Hayvanı öldürdün. Oha lan. Harbiden ölmüş he. Nefes almıyor. Harbiden ölmüş. Lan Venom benim yenemediğim hayvanı mı yendi lan? Benim yenemediğim hayvanı nasıl yendi? Dediğim gibi Terminatör amca. O dağdaki sensei sayesinde. Ve o ölmeden önce bana bir sürü bir şey anlattı. Ve bu gerizekalı köpekten de bahsetti. Bu köpeğin patilerine değmezsek onu dövebiliyormuşuz. Ve sen sanırım hayvanın patilerine değdin.
Ve bu hayvan zehri patilerinde bulunduruyormuş. Lakin ben patilerine değmedim. Venom oğlum, sen ne ara bu kadar bilgili bir hayvan oldun? Tyson abim sana nasıl bilgi verdi? Sensei sana nasıl bilgi verdi? Onu iyi yap. Ne oluyor lan? Abim Ejder Dövmeli Mike Venom'a ejder ısırığı mı öğretmiş? Benim bilmediğim bir sürü şey var sanırım. Ve gördüğünüz gibi bugün Venom bizi kurtardı. Venom da gelmeseydi bu, bu hayvan bizi beni, beni dövebilirdi. Ah Venom, ben kendimi çok kötü hissediyorum. Terminatör amca, merak etme. İyileşmen için etrafta gül yaprağı olması gerekiyor. Şöyle gül yaprağı alayım. Şimdi bu sana iyi gelecek Terminatör amca. Bu sana iyi gelir. Al bakalım Terminatör amca. Bu seni kendine getirir. Ve gördüğünüz gibi Terminatör amcamı o hain iblisin elinden kurtardı. Kimse benim Terminatör am kimse benim Terminatör amcamı dövemez. Zehirleyemez de. Ve şu anda iblis yerde. Ve onu öldürdü. Kimse benim Terminatör amcamı kimse benim Terminatör amcamı zehirleyemez.